Selam arkadaşlar, hepiniz GEBLO ile AYŞO kanalına hoş geldiniz. Ben Doktor AYŞO. Bu da yardımcım stajyer GEBLO.
Makası, makası.
Ben doçent doktor profesör Geblo Geblo oğulları.
Nasıl?
Ne?
Geblo Geblo.
Araba firması mı lan bu?
Ne, sen hangi araba firmasını gördüğün oğullarıyla biten?
Menteşoğlu.
<laughs> Ne alakası var ya?
Senden olsa olsa stajyer olur. Arkadaşlar görüyorsunuz beyaz üniformam ben de. O sadece bir stajyer yanımda. Yani doktor benim, doçent benim, profesör benim.
Boyum olsa da bir əlli, səni qaldıraram yuxarı bir əlli.
Duydun mu?
Duydum reis, duydum.
Allah aşkına o kunduralarla mı geldin sen işe?
<laughs> Harbiden giyecek bana dedi ki arkadaşlar Ayşo bir tane doktor kombini yap. Yaptım, ayakkabı olarak da aklıma bu geldi, bunu koydum ya. Başka bir şey yakışmadı önlüğün altına.
Bir spor ayakkabı giyseydin yanarsın ya bunlarla.
<laughs> Allah Allah, o zaman giyelim ya, ne varmış bizde ayakkabı? Ha, terlik giyelim işte, doktor terliği.
Terlikle de kaçamazsın da neyse. Arkadaşlar bugün öyle güzel bir parkurla karşınıza geldim ki. Şimdi bir tane hastane düşünün ve hastanenin içinde pis işler dönüyor.
Bana diyen de Converse giymiş.
Organlar.
<laughs>
Ben böyle rahat kaçabilmek için giydim. Gayet de güzel kombinim bir kere. Sen bir sus stajyer GEBLO.
Ee,
Doktor konuşuyor burada. Saygı göster, tamam mı?
Saygı duyarım. Demokratik hakkıdır.
Gösterdin mi?
gösterdim reis, saygıyı gösteriyorum şu anda aynen.
Aha.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Arka, arkandaki kılıçla mı ameliyatı yapıyorsunuz? <laughs> Neyse arkadaşlar, bir tane hastane düşünün.
Ya
Ben parkuru anlatmaya başlayayım. Hastanede pis işler dönüyor. Organ naklidir. Yani aklınıza gelebilecek bütün pis işler. Ve bu alemin en iyi doktoru da ben olduğum için beni kaçırdılar. Tabii ki yanımda stajyerimi de kaçırdılar. Bu hastanede deli var, her şey var. Bu hastaneden kaçmaya çalışacağız. Özgürlüğümüze kavuşmaya çalışacağız.
o zaman arkadaşlar bir girelim, deneyelim bakalım kaçabilecek miyiz? Ben hiçbir şekilde bilmiyorum. Ayşe çağırdı beni, gel dedi bir tane parkur buldum hastaneden kaçma falan diye. Reis o zaman kankiler gitsin bir like atsın. Patlamış mısırınızı, yemeğinizi, kolanızı, çekirdeğinizi, çayınızı, neyiniz varsa arkanıza yaslanın alın kankiler. İnşallah kaçacağız. Haydi o zaman geçelim parkurumuza. Hayda gülüm, neredeyiz la biz böyle? Böyle hastaneye can kurban ha.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
Burası doktor odası. Bizi buraya sakladılar. Ameliyat başlayana kadar kaçmamız lazım. Duydun mu? Bir saatimiz var.
Duydum reis de. Peki benim elimdeki silah ne alaka? Silahı nereden bulduk?
Silahı bulduk işte bir yerden. Çok da karıştırma orasını.
<laughs> Şu dolabın arkasından bulduk arkadaşlar. Aynen, çaktırmayın siz.
Hadi görmüyorum hadi.
Karıştırmayın orasını. Biz buradan ne bulacağız? Gizli şifre mi bulacağız?
Aynen öyle. Gizli şifreleri bulup odaları açıp açıp bir saatimiz var ama.
Bir saatte biz buradan <laughs> hey yavrum hey, ne bir saatte. on dakikaya kaçtık arkadaşlar, rahat ol. Ee?
Ben buldum bu arada da söylemiyorum.
Nerede ya?
Çünkü neden ben bulayım ki? Ben şuraya sandalyeme oturayım. Sen bul. Ben doktorum. Bir ipucu vereyim mi stajyer?
Ver bakayım ya doktor hanım, siz çok kaptırdınız kendinizi rolünüze ha.
Dolap. Bu kadar ipucu.
Dolap mı? O zaman dolabın şu içlerinde bir yerde ya. Aa, aa!
Vay arkadaş, bu açıdan baktığım için arkadaş.
Eyvah.
Lan bunlar kim?
Hastalıklı. Bunlar, bunlara hep virüs bulaşmış işte. Öldür öldür.
Ulan korona mı bulaşmış?
Sağlık Bakanlığı'ndan geldim. Korona testi yapacağız. Kapıyı açın.
Ne oluyor lan? Ne dönüyor burada? Bunlar da deli hasta bak oturuyorlar.
Hı. Gençler ayağa kalkın bakayım. Doktorla stajyeri geldi. Kalkın.
Kalk lan, işe gideceğim, kalk.
Vay deli oğlu deliler.
Bunlar bayılmış oğlum, bayıltılmış, görmüyor musun? Kafalarına da bir şey geçirmişler.
Akılsız deliler. Zaten akıllısı bizi bulmaz, delisi de e, yanımızdan ayrılmaz reis. O yüzden hiç bunlarla uğraşmayalım.
Yani, yani, yani.
Ya bu Şibilidom'dan bahsediyorum. Penguen'den bahsediyorum hayatım.
Bana bak.
Ya gülüm ne alakası var? Şibilidom'dan bahsediyorum da. Bir şey diyeceğim ben sana.
Beni dinler misin?
Ben deliysem beni sen delirttin.
Biz buradan nasıl çıkacağız? Ben de senin aşkından deliyim. Zır deliyim.
Aferin.
<laughs>
Oğlum bunların altında mı acaba lan? Bence bu hastalarda bir şeylik var ama ne?
Gülüm sen de rollenme. Sen bilmiyor musun şu an nerede olduğunu?
Hayır, ben ilk şeyi oynadım sonra oynamadım.
Nasıl ilk bölümü geçtin daha geçmedin mi?
Geçmedim, baktım uzun bayağı.
Yandık ya. Cidden yandık. Nereden bir uzun oldu haritada göstermiyor ki.
Görmüyor musun? Kocaman kare var. Bunun her tarafını dolaşacağız. Sen şaka mısın ya? Yanıma gel.
Nerede?
Sürün. Karşıya doğru bak bakayım ne göreceksin.
Vay arkadaş, yemin ediyorum hava... Oğlum çok iyi lan. Bak bu çok zekiciydi.
Harbiden çok parkura girdik. Kaçış videoları da gördük. Bu saklama gayet zekice bence de.
Başarılıydı, kardeşimizi tebrik ediyoruz o yüzden. Ayşe'cim hızlıca yolumuza devam edelim. Nasıl uzun bir parkur ben tam manasıyla bilmiyorum. Bu ne? O şeylerin arkasında yok televizyonlar. Aa buldum burada.
Yemin et.
Vallahi buldum, zombiler geldi.
Ay zombi değil onlar, hasta.
Hastalıklı hasta.
Oğlum siz ruh hastası mısınız siz?
Aynı.
Ayşo. Ayşo devamı var.
Ne oluyor? Ayşe değil bak, doktorunum ben senin.
Tamam doktor hanım. Tamam.
Sen de hastasın bana. <laughs>
<laughs> E doktor hanım buradan nasıl çıkacağız, ayıptır söylemesi.
Bu çimenleri ben nereden bileyim, araştır bul ya.
Çimenlerde bir şey yok. Sen ateş ettiğine göre.
Buraya baktın mı? Bak burada bir şey var gibi.
Yo.
Abicim burada da yok. Ne oluyor lan? Tavanlarda da bir şey yok.
Allah Allah. Vay ruh hastası, burayı nereye sakladın? Yine var ya kesin basit gözle görülür bir yerde ama biz göremiyoruz. Gel gel. Gel gel.
Nerede?
Bak şuraya.
Lan buraya nasıl akıl ettim ben? Arkaya dönmesek görmemiştik ha.
Ben de şuraya bakmayı düşünüyordum arkadaşlar. Hani dedim şu yeşillerin altına falan mı sakladı diye de.
Gel gel.
Vay hastalar. Koronavirüsü bitti be kardeş. E şurada ameliyatlar var.
Ameliyatlar var, serum yiyorlar.
Oğlum sen mi yaptın lan bunları?
Oğlum ben mi yaptım?
Ulan bana vurdu bir tane.
Hayatım serum akmıyor. Aksın o zaman.
Oha lan.
Çok iyi yapmamış mı?
<laughs> Vallahi çok iyi yapmış. Ulan oğlum size ne oldu lan?
Baba sana ne olmuş baba?
Kim yaptı lan bunu size? Kim yaptı? Ayşe bence bunların kafasına iki tane sıkalım reis, fazla acı çekmesinler. Ne diyorsun?
Allah mısın oğlum sen, tövbe tövbe.
Hayır, serumunu aç git bak, hastaların serumu duruyor ya.
Serumu nasıl duy? Gülüm sen bu serumu patlatarak şu anda onların serumu almasını engelliyorsun, biliyorsun değil mi?
Hayır, serumun açıyorum bak, akıyor hala.
<laughs> Bak çok mantıklı. Bak bunlar da güzel. Ne oluyor oğlum?
Zekiymiş bunu yapan.
Neresi açıldı şimdi?
Hiçbir yer açılmadı. Niye böyle oldu?
Şu an bunlar serumu yiyor mu?
Yiyor tabii, akıyor bak.
Allah Allah. Televizyonu çok garip bir yere koymuşlar. Ben hasta olsam televizyonu buradan nasıl izleyeceğim kardeşim? Şuraya böyle bir tane L C D ekran yapsanıza.
Ulan adamlar zaten kendi zevkini düşünmüş. Ayrıca o televizyon değil, kalp atışını gösteren monitör.
Aa doğru. <laughs>
Seni nasıl doktor yaptılar Allah aşkına ya.
Vallahi benim aklıma direkt televizyon geldi arkadaşlar. Ben bir ara hastaydım. Bir hafta hastanede yattım. Hep böyle karşıda televizyona bakıp maç falan izliyordum. Haberleri izliyordum. Aklıma o geldi.
Yanıma gel.
Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma.
<laughs> Çok iyi.
Bunda var mı gülüm? Aa, açıldı mı kapı?
Gel.
Vay arkadaş ya, onu da görmedim ben. Halbuki gözümüzün önündeydi. Gelin burada ne oluyor?
Burada da bak, organ nakli burada yapılıyor işte.
Allah, ayaklarını kollarını falan hep bağlamışlar gülüm. Bunları da kaçıralım la buradan bari, biz kaçıyorsak yalnız kaçmayalım.
Bunlar ölmüş ölmüş bunlar. Kan her tarafları görmüyor musun? Bunlar kurtaramayız. Kendimizi kurtaralım. Gel.
Allah vallahi üzüldüm he şu. Ciddi söylüyorum üzüldüm de sanki ben burada ampul mü gördüm? He şu <laughs>
Nereye sakla? Oha.
Baksana. Harbi harbi rastgele gördüm ha, biliyor musun?
Çok iyi. Çok iyi ama. Diğerlerinde var mı ki?
Şu hastalıklar geldi.
Ay, hastalıklar geliyor.
Eşşoğlu beş kulaklar sizi. Acaba bunları yere yatıranlar bunlar mı ya?
Hayır. Bunlar ne biliyor musun? Bunlar hastalık kapmış ameliyat sırasında. Bunlar organ naklindekiler. Orada oturanlar da delirmek üzere olanlar.
<laughs> Peki bir şey diyeceğim ben sana gülüm. Bunların ayaklarını kollarını neden bağlamışlar? Demek ki bunlar her an böyle saldırabilir.
Anestezinin etkisi geçerse bütün organlarını alıyorlar ya, ayılmasınlar. Ayılırlarsa bir taraflarını oynatmasınlar diye ya. Sen nasıl doktorsun ya?
Doğru. Arkadaşlar ben tıp fakültesini işletme fakültesinde okumuşum da o yüzden bilmiyorum. Bir şey diyeceğim reis sana. Bu delilerin hepsi bu tarafa dizilmiş de bu niye ortada? Hani delilerin reisi gibi.
Hayır, hepsi dağınık olarak ama bak bunların da kolları bağlı, gördün mü?
<laughs> Hani bu deli, bu deli, bu deli. Bunların hepsi deli arkadaşlar. Bu deli oğlu deli. Öyle bir şeye benziyor.
Bun- Bunlar kim biliyor musun?
Kim gülüm?
Bütün organları alınıp buraya bırakılıp sonra da çöpe atılacak kişiler.
Hayda yapma ya.
Hayda.
Aynen öyle.
<laughs> Senaryoya bak. Vay arkadaş ya.
<laughs>
En kral korku filminde bile böyle bir senaryo yok gülüm. Nereden uydurdun bu senaryoyu sen?
Hadi hadi bir saatten az kaldı bak. otuz dakikamız kaldı.
Belki de şöyle olabilir gülüm. Bu deliler de sırasını bekliyor oraya yatırılmak için. Bu yatırılanların işi bitecek mesela. Kalkacaklar, atacaklar bunu bir yerlere. Sonra bunlar geçip o masaya, sedyeye yatacaklar.
Olamaz çünkü bunların her tarafı kan, görmüyor musun?
Allah Allah, içeridekilerin de sanki onlar maviye boyanmış da. Neyse, bu kapıyı nasıl açacağız?
Bana mı soruyorsun stajyer? Her şeyi bana sor zaten.
Müsaade ederseniz sorayım. Evlilik düşünür müsünüz?
Doktor hanım, her şeyi bilen sizsiniz maşallah.
Doktoruz da. Bunu da sen bul ya.
Rahat'ın üstün zekam ve tecrübem sayesinde Sherlock Holmes'un abisi olarak buradan nasıl çıkılacağını ben bulacağım şimdi.
Hastaları kontrol et. Buldum.
Nasıl buldun?
Buldum.
Nerede ya?
Kafasına bak.
Oo, abicim ben de senin nabzını kontrol edecektim. Gülüm sen bunun nabzını mı kontrol ettin? Ne yaptın?
Oha, burada ne dönüyor lan?
O ne lan öyle? Yani şu sırt üstü yatırmışlar bunu. Burada bir takım işlemler gerçekleştirilecek herhalde. <laughs> Tövbe tövbe.
Bir takım işlemler yapacağım.
Lan ne oluyor lan burada?
<laughs> Burası çok tehlikeli.
<laughs>
Buradan çabuk çıkmamız lazım. Çabuk gözünü aç.
Allah Allah. Arkadaşlar herhalde arkadaşımızın bel kısmında bir fıtık var. Fıtık ameliyatı oluyor olabilir.
Tabii tabii.
Allah Allah. Yine bunların kafasına mı bakacağız? Çıkış nerede olabilir ki?
Kafası dedin. Harbiden kafasında ve yanından geçtin. Görmedin. Sen şaka mısın?
Nerede gülüyor?
Bak kafada.
Aa, harbiden burada. Ya arkadaşlar benim gözlerim artık bozulmaya başladı biliyor musunuz? Ben yakında gözlük kullanarak videolara çıkarsam hiç şaşırmayın. Bir doktora gözükmem gerekiyor.
Doktor odasındayız şu an, bir tane daha.
Ayşe Hanım, Ayşe Hanım göz doktoru değilsiniz ama anlarsınız, bir gözlerime bakın hele bakayım ya, ne problem var?
Bakayım.
Bak bakayım gözlerime. Çıkar şunu.
Gözlerim bozuk çünkü sadece beni görebilmek için. Yürü.
Aynen öyle vallahi var ya. Sen deseydin ki başka bir şey, ben ne diyecektim biliyor musun? Benim gözlerim senden başkasını görmüyor doktor hanım. Tedaviye ihtiyacım yok doktor hanım derdim.
İşte sen yorulma bana romantik konuşurken diye ben kendi kendime konuşuyorum.
<laughs> Abi bu otomata hiçbir şey saklamadılar biliyor musun? Bence otomatta da olabilir.
Bilmiyorum. Her yere bak, tablolara bak.
Ulan çalı çırpıları da hiç saklamamış. Yo.
Zaten şunlar çok kafa karıştırıcı. Ulan nereden gö- Oha.
Ne yoha?
Nereden göreyim dedim. Şöyle bir döndüm. Nerede bakar mısın?
Vallahi hala göremiyorum. Nerede?
Tablonun arkasına bak, tablonun.
Oha lan.
Yanına kadar gitmeyince görünmüyor zaten. Açıldı.
Arkadaşlar Ayşe cidden tebrik ediyorum. Yemin ediyorum ben tek başıma burayı oynuyor olsaydım asla bulamazdım. Ve burada sinir küpüne dönerdim. Zınk, bunları da temizledik gülüm.
Temizleyemedik.
Buradan da çıkanlar var. Yarım saatte hakeme mermi değiştiriyor. Çok güzel.
Son yirmi dakikamız kaldı. Hadi çabuk ol biraz.
Abi bunun anahtarını sen onları vurmaya çalışıyorum, ben anahtarı arayayım.
Tamam.
Ya bir kere de şu dolabın arkasında falan sakla şunu ya kardeş.
Kolay mı olsun yani?
Yani bir tık kolay olabilir sence. Olmasın mı?
Gel buraya.
Yine mi buldun?
Şu alta bak.
Nerede gülüm?
Alta bak, alta.
Allah Allah. Aa! Üstüme iyilik sağlık. Perwoll'le yıkanmış. Neyse. Aa, burası açıldı. Gülüm ben geçtim şu anda adeta bir bordo bereli gibi. Oğlum burada da birisi yatıyor. Kardeş kalk kalk.
Serum takmışlar.
Hadi kalk, seni kaçıralım buradan oğlum. Manyak mısın sen? Kalk.
Kır serum kır.
Kalkmıyor. Kırdım gülüm serumu şu anda. Her yere kırmak zorunda mıyız peki?
Evet.
Bak bunun altında da bir şey var. Bunu da kırdım. Tamam.
Zaten oymuş doğru olan.
Sen ciddi misin? Bak.
Aynen öyle de neresi açıldı? <gasps> Hastası var.
İstemeden de olsa doğru bir yere bulabiliyorum, görüyor musun? Ha. Ne sandın reis?
Aferin stajyer.
Burada profesyonel bir parkurcu var ya.
Aferin stajyer. Aferin.
Kaçış uzmanı var. Aa gülüm, bunu da buldum.
Nasıl buldun? Nerede?
Bu kabak gibi ortadaymış ki. İndirdim.
Aç da nereye açılıyor? Nereye açıldı şimdi?
Ne bileyim gülüm, bir bak bakayım etrafa sağına soluna. Dolabın arkasından var mı gizli geçit?
Bilmiyorum, bakmadım ki.
Var. Aha buradan. Gülüm.
Önden git. Önden git bakayım ne oluyor.
Tamam, bir stajyer olarak her zaman ilk vazifem doktor hanımı korumaktır. Onun kılına zarar gelmesini engellemektir arkadaşlar. Rahat olabilirsiniz. O ne lan öyle? Gülüm geçtim.
Ben de geçtim.
Ayşe bitirdik la.
İşte bu be. Çabuk bitirdik.
Vay be. Ya ben şurayız. Yanlış anlamadım beni. Senin yanında bir Sherlock Holmes olduğunu sen unutuyorsun herhalde. Profesyonel bir kaçış uzmanıyım ben, anladın mı?
You professional player?
Ulan toplam bir tane bulmuştur ha, onu da yanlışlıkla.
Şimdi ben hastayım. Grip olmuşum. Anladın mı? Sen bir doktor olarak vazifen beni iyi etmek. Ama geliyorsun beni böyle antik kuntirik parkurlara sokuyorsun. Arkadaşlar bu arada ben gripim, nezle olmuşum. Yaz ayında nasıl olmayı da becerdim bilmiyorum. Gülüm ne yapıyorsun? Kovalattıkça kaçan ateş böceği misin?
Çek kaçan ateş böceği misin?
Tamam reis gel. Romantikliğimize biz daha sonra devam ederiz. Artık parkuru <laughs> Ayşe Reis bana bir gün olsun mercimek çorbası yapmadı arkadaşlar.
Ben seni iyi edemiyor muyum?
Bu arada bunu bilin, bunu bilin arkadaşlar.
Ne? Tarhana yaptım ulan.
Tarhana ne yaptın? Tarhana yolladın bana. Kuru tarhana yolladın.
Tarhana ya hay Allah'ım hay yapmışım, ne fark eder?
<laughs> Hayır yapmamışsın ama tarhana çorbası içilecek hale gelmedi sonuçta.
Ama arkadaşlar kendi yaptığımız tarhanadan bakın. Elde, evde, tamam mı? Doğal. Yaptım tarhanadan gönderdim. Annene de dedim ki böyle böyle böyle. Anlattım. Sonra anneciğin de sana yaptı ve içmedin mi? Niye nankörlük yapıyorsun?
Neyse arkadaşlar. Ayşe Reis'e söyleyeyim de. Gerçi biz sekiz ayda bir, bir senede bir buluştuğumuz için kankiler. Kızcağız da haklı, nasıl yapsın bana çorbayı tarhanayı, değil mi?
Tabii ben de ne, yap, ne yapsam diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir yıl sonra görüşüyorum ya, ne yapsam acaba? Hangi çorbayı yapsam diye düşünüyorum. Haklısın, evet.
Ama kankiler çok yakın bir zamanda buluşacağız. Ya Rezal'ın bu kanalda güzel bir vlog gelir inşallah. Ayşe Reis hasta neden? Yani Deliler Hastanesi'nden. İki doktor olarak benim gibi profesyonel ordinarius, doçent, doktor Geblo, Gebloğulları tarafından
<laughs> Menteşoğulları gibi.
<laughs> benim yardımımla kaçtık buradan.
Seferoğulları.
Ne düşünüyorsun?
Senin yardımınla derken sen bak parkurda aynen böyleydin bak.
Yani benim sayemde. Al işte böyle miydim arkadaşlar?
Ben bütün asaletimle böyleydim bak.
O zaman kankiler umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz
Like atmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. yüz bine de az kaldı. Hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
görüşürüz kankiler.